Korkma evladım, gel gel bak. Fazla vaktimiz yok. Dün sen darp olayı olduğunda buralardaymışsın.
Darp olayı olduğunda buralarda mıymışım?
Yani şeye, arkadaşlara öyle demişsin ya, memur arkadaşlara.
Öyle mi demişim memur arkadaşlara?
Duymuyor mu lan bu beni? Bak ben amirim ben. Duymuyor herhalde. Soru soracağım. Sen bana cevap vereceksin.
Ne bağırıyorsun dayı ya? Sağır edecek adam beni. Dayıya bak.
Dayı mı diyor?
Tamam amirim, sakin olalım.
Sakin olalım. Sakin. Tövbe yarabbim. Canım benim, sen bu darp yapanı görsen tanır mısın?
Tanırım dayı, ne olacak ya?
Ha bak bunda aferin, bak güzel işte. Bana bunlarla gel. Özlediğimiz böyle kendinin emin Türk genci, bayılırım yani. Ha. Bu darbı yapan neye benziyordu?
Darpı yapan neye mi benziyordu?
Ha? Yani neye benziyordu derken oğlum ben anlatamıyorum mu acaba lan? Neye benzedi yani, nasıl biriydi, kime benzedi ha?
Ben nereden bileyim dayı?